Ayının da başlangıcındayız. İlaçlama çalışmalarını da çok önemsiyoruz. Ee, arkadaşlarıma ben özellikle teşekkürlerimi sunuyorum. Şu an altmış beş mahallenin hepsinde, aynı zamanda şehrimizin etrafında özellikle sivrisinek olsun ya da karasinek e, üreme alanları olsun. Buralarda da arkadaşlarımız çalışmalarını sürdürdüklerini görmekteyiz. Ben e, arkadaşlarımıza ve tüm ekibe, herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Şu vatandaşlar da arkadaş tavuklu, horozlu. Kaç yıldır buradayız belediyede?
Yedi.
yedi sene.
Aynen.
yedi senedir. Siz?
İki senedir buradayız.
iki senedir. Çok güzel.
Sezonu başladı.
Arkadaşlar. Bir sıkıntı yok değil mi arkadaşlar çalışmalarda?
Çok şükür başkanım, çok şükür.
Tamam. Arkadaşlar yani size emanet. Özellikle şimdi önümüzdeki günlerde havalar ısınacak. Çöp konteynerlarında özellikle ilaçlamaya çok dikkat etmek lazım. Bir de tabii ortalık yeşerdi. Şimdi park bahçelerde ciddi anlamda geçici hizmet alımı yapacağız. Her yere arkadaşlarımız hızlı bir şekilde giriş yapacaklar. Tabii e, bu sivrisinekli, kara sinekli ya da diğer haşerelerdi. Bunlarla da ciddi mücadele edilmesi gerekiyor. <clears throat> Burada da bizler sizlere güveniyoruz. Emeklerinize sağlık.